Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir karşılaştırmada daha beraberiz. Bugünkü iki cihazımız Xiaomi'nin Mi 9T modeli ve Samsung'un A71 modeli. Haydi başlayalım. Ekrana başlıyoruz. A71'in 6.7 inç %87 ekran kasa oranına sahip bir ekranı var. Mi 9T'de ise 6.4 inç %84 ekran kasa oranına sahip bir ekranı var. Burada A71'in ekranının hem daha büyük hem de daha fazla kullanım alanı sunduğunu görüyoruz. Bu nedenle A71 ekran konusunda daha iyi. Ağırlık konusuna geliyoruz. Ağırlık konusunda A71 179 gram, Mi 9T ise 191 gram. Burada A71'in ekranı büyük olmasına rağmen, bataryanın daha büyük olmasına rağmen daha hafif olduğunu görüyoruz. Burada da kazanan A71. RAM'e geldiğimiz zaman A71 8 GB RAM kullanıyor. Mi 9T ise 6 GB RAM kullanıyor. Burada A71 yine önde. Bataryaya geldiğimiz zaman Samsung A71 4500 mAh, Mi 9T ise 4000 mAh bataryaya sahip. Burada da A71 daha iyi. Ekran dayanıklılığına geldiğimiz zaman A71'de Gorilla Glass 3'e sahip bir ekran, Mi 9T ise Gorilla Glass 5'e sahip bir ekran var. Burada Mi 9T ekranının daha dayanıklı olduğunu görüyoruz. Evet, hızlı şarja geldik. A71'de 25 Watt, Mi 9T'de ise 18 Watt hızlı şarj özelliği mevcut. Burada da yine A71 daha önde, daha hızlı şarj oluyor. Antutu puanında A71 275.000 puan alıyor. Mi 9T ise 267.000 puan alıyor. Burada A71 bir tık önde. Kalınlık konusunda A71 7.7 milim kalınlıkta, Mi 9T ise 8.8 milim kalınlığında. Burada A71 bataryası daha büyük olmasına rağmen daha ince ve daha iyi. Fiyat konusunda A71 3800 TL, Mi 9T ise 3500 TL. Burada fiyatlar 128 GB olan modeller için geçerli. Tabi A71 yeni bir cihaz ve Samsung'larda klasiktir. Samsung cihaz çıktıktan sonra 6 ay sonra fiyatı düşürmeye başlar. A71 de yakında 3500 bandına inecektir.
Evet, ortak özelliklere geldiğimiz zaman iki cihazda da 128 GB hafıza mevcut. İki cihazın ekranı da Full HD Plus çözünürlüğe sahip. İki cihazın da ekranı AMOLED. İki cihazda 4K video kaydı yapabiliyor. İki cihazın işlemcisi aynı. Snapdragon 730 kullanıyor. Zaten AnTuTu puanı da birebir neredeyse aynıydı. Bundan kaynaklı. İki cihazda da NFC var. İki cihazda da 3.5 milim jack girişi mevcut. İki cihazda da ekrandan parmak izi okuyucu var. Evet arkadaşlar, cihazın farkları ve ortak özellikleri bunlardı. Sonuç olarak burada A71'in bayağı önde olduğunu görüyoruz. Daha yüksek bataryaya sahip, daha ince, daha hızlı şarj oluyor ve RAM olarak Mi 9T'den daha iyi. Ayrıca ekran kasa oranı olarak da A71 daha önde. Bu karşılaştırmanın şahsi olarak kazananı A71'dir. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler.